Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung tuşlu telefon sesi nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Samsung tuşlu telefon ayarlar ses seçeneğine gidin. Burada çağrı sesi, medya sesi ve bildirim sesleri için sesi açabilirsiniz. Ses açmak istiyorsanız bu sadece bildirim için olabilir. Yani bana sadece bildirim seslerinin açık olması yeterli diyorsanız yapmanız gereken Bildirim seslerini aç butonuna basmak olacaktır. Çağrı sesi olabilir bunu söyleyeyim sizlere. Medya sesi dediğimiz herhangi bir videonun sesini yine Samsung tuşlu telefonda açabileceksiniz. Yapmanız gereken ekrana bahsettiğimiz aşamayı takip etmek. Burada sesin e, genel olarak da açılmasını sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Samsung tuşlu telefon sesi nasıl açılır sorusuna yanıt vermeyi çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.